Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Taha. Bugün sizlerle beraber benim abimle oynayacağız. Benim abim, yani bu hesabı kötü bir hesap. Bu kendi hesabı değil, on beş bin kupalık hesabı var arkadaşlar. Onu birazdan gösteririm zaten. Oh, altı kişi. Tamam, gidiyoruz oyuna. Girdik arkadaşlar. Hemen size söylemeyi unuttum. Bye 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 bye. Ve arkadaşlar şeyi açtık. Güç ligi tabii ki de. Şimdi efekt koymayı bilmediğim için demeyeceğim ki. Ve öldük. Güç ligimi de göstereyim arkadaşlar. Burada güç ligi açık arkadaşlar artık. Güç ligi de oynayacağımız olur. Bana istek atın. Hemen zaten durun. Arkadaşlar kulübümüzü gösterelim. İsterseniz katılabilirsiniz. Ay Yıldız. Bu savaşıyor.
So many specimens to discover.
Aa, abime bir mi çıktı? Görmemiştim. Ben
So many specimens to discover.
dur karakter seçeceğim. Bu sefer. Destansı destansı olalım. Yani iyi olur. Arkadaşlar siz benim ne olduğumu, bilmem nemin olduğumu biliyor musunuz? Yazın yorumlara. Yorumunuza kalp atabilirim. Her yorumunuza kalp atacağım. Bunu söyledim. Bunu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Her yorumunuza kalp atıyorum. üç yoruma bir kalp atıyorum arkadaşlar. Her videoya üç yoruma kalp atacağım arkadaşlar. Size söyleyeyim. Aa, kötü oldu ama bu. Abim çıktı. Abim, arkadaşlar abimin yan hesabıydı bu. Solfi ismi. Buna istek attı. Bakın arkadaşlar Ensar King ismi.
Hemen profilisine bakıyoruz. on beş bin kupa arkadaşlar. Ay Yıldız'ın başkanı kendisi kuruldu. Tara'yı ve Crow'u çok sever. Mortis'i de iyi sever. Colt'u da, yani Edgar'ı çok sever. Nani benim gibi çok seviyor. Surge'u var. Bütün karakterlerini sayayım arkadaşlar ben size. Crow, Tara, Shelly, Bull, Mortis, Rosa, Colt, El Primo, Daryl, Edgar, Poco, Nani, Rico, Surge, Penny, sekiz bit, Pam, Stu, Frank, Nita, Carl, Ems, Dynamike, Bibi, Gene, Piper, Max, Gale, Bo, Jesse, D, Barley, Lou, B, Jackie, Colette, Tiki, Brock, Sprout, mister P. yirmi, otuz, otuz dokuz karakteri var. Bir karakter daha çıkarsa kırkıncı karakteri olacak. İnşallah çıkar arkadaşlar. Yorumlara inşallah çıkın çıkar yazarsanız inşallah size de çıkar arkadaşlar. Benim bir tane daha arkadaşım var. Bunun da değişik karakterleri var derken Amber var. Abimde Amber yok. Sayalım bunları. Abimde olmayan şeyleri var mı? Sadece Amber mı var? Abim Amber var mı? Abim <laughs> Amber'ım var mı? Göremedim ben. Görenler varsa. Yo. Yok. Tamam arkadaşlar. Tekrar oynayalım o zaman. Arkadaşlar ben kutu açalım yapacaktım da ya yapamadım ya. Olsun. Arkadaşlar benden kutu açılımı beklemeyin. Çünkü oyuna para yatırabilirsem oyuna para yatıramıyorum arkadaşlar da. Bunu boş verin. Yine de o kadar karakter çıkarttı. Hmm. İşte arkadaşlar. Brawl Stars oynayanlar varsa yazın. Aa. Yardım etti gerçekten. Aa, yanlışlıkla atladı. Kaçtım ben de. Yanlışlıkla kaçmak için atladı. Ha? Küçücük yere atıyorsun. Sıfır kupa yaşasın. Oo, oo, gördünüz mü arkadaşlar? Arttaki gitti. O iki enerji birlikte.
Hem arkadaşlar benimle karşılaşırsanız ismim Taha. Benimle istek atabilirsiniz. Yani hemen arkadaşlar. Hem gördüyseniz beni bir tane şey gelin zaten orada varımdır. Arkadaş göndere basabilirsiniz arkadaşlar. Belki sizin isteğini kabul ederim. Hem arkadaşlar ama yabancı kişiler yoktu bizim izleyicimizlerde. O yüzden yabancıları kabul etmeyeceğim. En az mesela arkadaşlar ismini ne yorumlara yazın, ona göre de kabul edeceğim zaten. Ona göre diyeyim ben size. Derken arkadaşlar çok iyi oynuyorum.
Let them to surface. Dokuz enerji oha.
<laughs> Tuna izliyor. <laughs> iki yüz değil. Kim mi? Arkadaşlar abisini izliyor. İnanılmaz. İlk defa birinin beni izlediğini görüyorum. Üç oldu mu diye bakacağım. Abim izliyordu belki.
Yoldan.
<laughs>
Nasıl ya? Nasıl ya?
Tuna da izliyor arkadaşlar. Nasıl yok falan diyor.
Nasıl oldu ben burada? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Tuna'nın dediği gibi arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bütün videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. İlk yorumu atarsanız da zaten biliyorsunuz. Hemen arkadaş ilk yorumu atana bu sefer de şey neydi ismi, like da atacağım. Söyledim size. İlk yorumu atın dedi ya. Derim yani, <laughs> dememe gerek yok demem. Oh my god. O neydi lan?
Oh my god. Oh, oh, oh my, oh, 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 oh.
Ne yazıyorsun gerçekten? Oha bu. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar daha kardeşim benim. Ama sınıfına gidiyor, okumayı bilmediği için. Yani ben ona öğretmeyeceğim. Kendisi öğrensin. Şaka şaka. Yani derslerinde yardım ederim. Boş ver. Ben ne konuşuyorum unuttum. Ondan böyle şeyler diyor. Ha arkadaşlar. Ya kalp atın. Hem kalp atalım hem like atalım arkadaşlar. Söyleyeyim. Yorumu atın.
Oo, iki canım var. Hem de iki enerji verdi. Arkadaşlar farkında mısınız? Tuna izliyor mu beni? Tuna izlemen lazım beni. İzle izle.
O zaman dört enerjisi.
Evet. Tek yedim değil mi?
Ben de başladım.
Yanlışlıkla dır diye başladı. Anam
Şaka yaptım, başladım.
İzleyebilirsin o zaman. Hemen izle hemen. Ben bu Tuna'yı anlamıyorum. İzle, izleme dediğimde izliyor, izle dediğimde izlemiyor. Ben Tuna'yı anlamıyorum arkadaşlar. Siz anlıyor musunuz?
Ben anlıyorum kendim diyorum ki kendim diyorum.
<laughs> Espri çok güzeldi ya. Ya. Çok komik ya.
Arkadaşlar bu arada videoda
Sus Tuna sus.
o nasıl bir şekilde ya?
Tuna.
O akıyor.
Üç kaldı arkadaşlar. Üç şey sonra hemen kutumuzu açıyoruz. İnşallah karakter çıkar. Amin diyoruz. Ve şu yerleri öldürelim hemen. Ya arkadaşlar hava nasıl gidiyor? İyi misiniz?
Arkadaşım
Neler oldu ya?
ben söyledim.
Ya arkadaşlar bugün neler oldu? Hem arkadaşlar başka siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben Ankara'da yaşıyorum arkadaş.
So hayır hayır Tuna. Biz Antalya'da yaşıyoruz arkadaşlar. Tam nerede?
Ben bin beş yüz yaşıyorum.
Oo, oo, o karakter çıkabilir. Aa, arkadaşlar bakmayacağım. Geliyor. Çıkmadı ya arkadaşlar. Hadi oynayalım.
<laughs>
İzle beni izle.
Okudum.
İzle çabuk izle.
Hayır.
İzlemezsen küserim.
Hayır.
Küs.
Yok. Yok. Hiçbir
Şaba şaba ya ya.
Hmm. Son es espri yapmasın döverim.
dokuz enerji, sekiz enerji.
Orada Rosa'yı öldürüp ben de ölüyorum. Çok güzel. Yolumuzu bulduk. En fazla kupalı karakterim artık.
Ne oluyor ya?
Max mi?
Neden?
<laughs> Max. Max'i severim.
Hı hı. Tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam.
Hmm, arkadaşlar fark ettiniz mi? Bakın en az kupaları da sekiz bit buralarda oluyor. Ama üst ender en yakın.
Neyse.
Sonra seviye dedikten sonra ve ender azalan dedikten sonra en yukarı kromatikler geliyor. En aşağıda bunlar geliyor. Fark edenler var mı bunu? Hemen hemen hemen. Şu en çok
Eee! Arkadaşlar babam beni dövdü.
başlıyoruz. <laughs> Hayır arkadaşlar. Tuna sus ya.
Şaka şaka.
Şaka yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kural çıktı.
Tuna'nın kuralı var arkadaşlar.
Hayır. Bakın arkadaşlar bu.
<laughs> Göremezler ki Tuna.
Bakın isterseniz. Abi.
Seni ya Tuna ne yapıyorsun ya? Sanki çok komiksin. Muha. Beni öldürecek, beni yanlışlıkla bombalarımı o da öldü. Ben öldüm. Bence daha iyi. Kupa geldi yine de. Bakın. Az kupalı ya bu karakter. Şey, ay, ismini unuttum arkadaşlar. Her tiki.
Yapacağım sana.
Arkadaşlar yeni sezon çok güzel değil mi? Gelme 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 gelme. Gelme abla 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 dur abla. En azından zarara gelmedik yani, zarar gelmedi arkadaşlar. İki kupa geldi, iki kupa gitti, zarar yok.
Ben bile senden çok güzel oynuyorum. Abi.
Diyeyim ben size.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben senden çok güzel oynuyorum.
Kaç kupasın? dört bin yüz değil mi? Ben dört bin altı yüz.
Bay bay.
Arkadaşlar oynuyoruz. Kile nasıl oynanır? Kupa kasıp geleyim ya. Çok iyi olur ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Ve like atın.
Bye bye. Arkadaşlar son bir şey daha söylemek istiyorum.
Söyle söyle.
Son bir şey de şey arkadaşlar.
Sonra.
Güç Ligi videosu çekelim mi?
Altı P K'ya var.
Güç Ligi videosu çekeceğim arkadaşlar yarın. Söyleyeyim. Tuna.